Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Hayatıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bazı kişisel gelişim kitabı önerileri yapıp aynı zamanda kişisel gelişim kitapları nasıl okunmalı bunlardan bahsedeceğim. İsterseniz önce kitap önerilerini yapayım size. Daha sonrasında bu kitapları nasıl okumalıyız, daha da doğrusu kişisel gelişim kitaplarını nasıl okumalıyız bunlardan bahsedeyim. Listemizin ilk sırasında Kafanı Değiştir yer alıyor. Bu kitabı daha önce de size birkaç kez önermiştim ama hala alıp okumamışsınız ne yazık ki tenezzül edip. Bu kitabı önermemin en büyük sebebi kitabın içerisinde çok net, çok basit şeyler yer alıyor. Kısa ve öz bilgiler ve büyük başlıklar halinde altında da onun küçük küçük açıklamaları yer aldığı için size hem o verilmek istenen mesajı bir anda veriyor hem de altındaki açıklamasıyla size biraz daha tatlı okuma keyfi sunuyor. Mesela burada ne varmış? Şans yarat. Çünkü şans yaratır. Of, ne güzel bir sayfayı açmışız öyle değil mi? Daha sonra listemizin ikinci sırasında Mümin Sekman'dan Kişisel Ataleti Yenmek. Bu kitabı size kısaca özetleyecek olursam, hani böyle bazen bir şey yapasınız vardır ama bir şey yapmak zorundasınızdır ama onu böyle yapasınız gelmez içinizden. Böyle başarılı olacağınızı bile bile aslında ona bir başlasanız kısa zamanda tamamlayacağınızı bilseniz bile içinizden bir hareket etmek gelmez. Bir anda böyle bir tembellik çöker. Durduk yere. İşte buna atalet deniyor. Bu kitap size atalet kelimesini, ataletin anlamını bir güzel anlatmış. Tane tane, detaylı detaylı. Aynı zamanda sizi bu ataletinizden kurtarabilmek için çeşitli çözüm önerileri sunmuş. Daha sonra listemizin 3. sırasında ise Sadece Aptallar 8 Saat Uyur. Bu kitabı daha önce de size birkaç kez önermiştim ve daha önce sizlerden gelen yorumlar arasında bir kısmınız bu kitabı çok beğendiğini, diğer bir kısmınız ise bu kitabın biraz gereksiz olduğunu söylemiş. Ama açıkçası ben bu kitabı çok beğenmiştim çünkü uyku düzenimin bozulduğu, tekrar böyle tembel tembel takılıp günde 8-9 saat uyuduğum zamanlarda elime Hızır gibi yetişip bana çok yarar sağlamıştı. Çünkü gerçekten bu kitabı okuduktan sonra resmen tokatlanıp "Burak, ne yapıyorsun sen, neden 8 saat uyuyorsun? Eskiden ne güzel 4-5 saat uyuyordun, hadi tekrar eski düzenine geri dönmelisin" diye bana kitabın bağırdığını hissettim. Resmen bu kitap beni tokatladı. <laughs> Bu arada bence gerçekten uykuyla alakalı okuyabileceğiniz en böyle kolay, hızlı, akıcı kitaplardan birisi. Şimdi önereceğim son iki kitap ise bunlardan çok çok ayrı yerde. Hani böyle kişisel gelişim kitaplarına bir ön yargınız varsa tamam, bu kitapları bir kenara koyun, bu kitapları kişisel gelişim kitabı olarak değerlendirin ama bu iki kitabı asla kişisel gelişim kitabı olarak böyle göz ardı etmeyin. Çünkü bu İrade Terbiyesi isimli 4. kitabımızı ben alıp listeme eklerken hiç böyle bir şey karşıma çıkacağını düşünmemiştim. Çünkü benzer kişisel gelişim kitaplarıyla aynı şeyleri içinde barındıran, belki biraz daha kapsamlısını bize anlattığını düşünmüştüm.
Daha doğrusu ön yargılı yaklaşmıştım ama beni çok şaşırttı. Cemil Meriç'in bu kitap hakkında disiplin içinde çalışmayı bu kitaptan öğrendim demesi, kitabın çağımızdan çok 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 önce yazılıp çağımıza, hatta çağımızın çok çok ötesine hala ışık tutabiliyor olması, eğitim sistemimizden ezberci zihniyete, Schopenhauer'dan Spencer'e, gençlerin neden genç kalamayışından yaşlıların neden genç olmak istemesine varana kadar kitapta kişisel gelişimin dışına çıkıp gerçekten size iradeli olmayı, disiplin sahibi olmayı en ince detaylarıyla çok akıcı bir şekilde okuyacaksınız. Ve listemizin son sırasında ise İyi Hissetmek. Gerçekten kitap başlığını son derece hak ediyor. Böyle kalın olduğuna bakmayın. 20-30 sayfa okuyunca içten içe böyle mutluluk hissediyorsunuz. Bu yüzden kitap başlığını son derece hak ediyor. Bu kitabı okurken şöyle hissedeceksiniz. Sanki böyle bir psikoloğa gitmişsiniz. Çok iyi bir psikoloğa. Oturmuşsunuz ve çocukluğunuza inip sizi bugüne kadar rahatsız eden, sizin canınızı sıkan, başarısız olmanıza sebep olan, hatta başarılı olduğunuz anlarda bile başarısızlık duygusuyla paniğe kapılmanıza sebep olan bütün duygularınızı en derinine varana kadar irdeleyen bir psikologla karşı karşıyasınız. İşte tüm bunların hepsi bir kitap haline dönüşmüş. Bu kitabı okuduktan sonra bence psikoloğa gitmenize gerek kalmayacak. Çünkü her kısım, kitabın içerisindeki her bölüm saatlik ücreti bir hayli fazla olan bir psikologla terapi yapıyormuşuz havası yaratıyor. Bu kitaptan da daha önce sizlere bahsetmiştim. Eğer daha detaylı incelemesini merak ediyorsanız benim geçmiş videolarıma göz atarsanız bu kitabın daha detaylı yorumuna denk geleceksiniz. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. <laughs> Kanalıma abone olun, videoyu da beğenin. Kişisel gelişim kitapları nasıl okunmalı? Bence kişisel gelişim kitaplarını okurken önce neye ihtiyacınız olduğunu keşfetmeniz gerekiyor. Eğer daha neye ihtiyacınız olduğunu bilmiyorsanız önce neden kitap okumalısınız bunu bilmelisiniz. Kişisel gelişim kitapları öyle tehlikeli ki çünkü pek çoğu sadece para kazanmak amacıyla birbirine kopyası şeklinde yazılıyor. Burada size düşen bu kitapların aslında asıl ilk çıkanlarını, eskilerden günümüze kadar gelip hala güncelliğini koruyanlarını, gerçekten isimleşmiş, kalıplaşmış, klasikleşmiş olanlarını bulmanız gerekiyor. Zaten bu noktada size ben pek çok kitap önerisi, kişisel gelişim kitap önerisi yapıyorum. Çünkü size önerdiğim kişisel gelişim kitapları gerçekten bende etkisi olan, bende yararı olan kişisel gelişim kitapları oluyor. Peki önce neye ihtiyacınız olduğunu bilmeniz gerekiyor demiştim, değil mi? Daha sonra bir kişisel gelişim kitabını okurken kitabı böyle çok derinlemesine dalmanıza gerek yok. Yüzeysel okusanız bile olun. Çünkü bilinçaltınız zaten ihtiyacınız olan şeyi kitabın içerisinde görürse siz fark etmeden onu oradan hemen kapıp alacaktır. Ve sürekli kişisel gelişim kitapları okuyarak tüm umudunuzu bunlara bağlamayın. Tamam, kitap okumayı çok seviyorsunuzdur ve kitaplardan bir şeyler kapmak istiyorsunuzdur, kendinizi geliştirmek istiyorsunuzdur ama bunun tek çözümü sürekli kişisel gelişim kitapları okumak değil. Tamam, bir tane kişisel gelişim kitabı okudunuz, çok hoşunuza gitti. Tamam, bir sonraki okuduğunuz kitap da kişisel gelişim kitabı ama bence araya bir roman, klasik bir kitap yerleştirin. Biraz da hayal gücünüz, beyniniz daha derinlemesine çalışsın. Gerçekten kaliteli bir yazarla sohbet havasına geçin. Biraz da sohbet edin yazarlarla, değil mi? Ayrıca öyle kişisel gelişim kitapları var ki sizi gerçekten kitap okumaktan soğutabilecek seviyede. Çünkü artık insanların bir kısmı kitaplardan gittikçe soğurken Bir kısmı da tüm hayallerini, tüm umutlarını kişisel gelişim kitaplarına bağlamış durumda. Zaten geçmişimizde de bunun bazı örneklerini ne yazık ki gördük. Şu kitap gibi. Bu yüzden size önerim en başta ama en başta önce neye ihtiyacınız var? Kendinizi hangi yönden geliştirmek istiyorsunuz? Sizde hangi özellikler eksik? Bunları keşfetmeniz gerekiyor. Eğer bu açıdan da bir fikriniz yoksa sadece kendinizi geliştirmek, genel olarak geliştirmek istiyorsanız bu noktada dikkatli bir şekilde araştırmalar yapıp size neyin iyi geleceğini okuyarak keşfedebilirsiniz. Araştırma yapacaksınız. Hangi kişisel gelişim kitapları gerçekten isimleşmiş, klasik hale gelmiş? Hangi kitaplar gerçekten insanlara yarar sağlamış? O kitapları bulup alıp okumanız gerekiyor. Tekrar söylüyorum, zaten bu kitapları size ben kanalımda öneriyorum sık sık. Bir diğer kafanıza takılan nokta da şuydu. Kişisel gelişim kitaplarını okurken zorlanıyorum. Bazen dalıp dalıp gidiyorum. İşte bu noktada bence okuduğunuz kitap bir kişisel gelişim kitabı. Ya ne kadar çok kişisel gelişim dedim ya. <laughs> Okuduğunuz kitap eğer bu tarz bir kitapsa dalıp gitmelerinize çok takılmayın. Mesela açtınız, okudunuz, bir anda böyle kafanız başka yerlere gitti. Boş verin, devam edin. O kitabı bitirmeye odaklanın. O kitabı sayfa sayfa bitirmeye çalışın. Zaten beyniniz, bilinçaltınız ihtiyacınız olan şeyi oradan kapacak. Kitabı bitirdikten sonra aklınızda bir şey kalmadığını hissediyorsanız bile bu sefer bir hafta sonra tekrar geri dönün o kitaba, tekrar okumaya başlayın. Bir şey kaybetmezsiniz. Hiçbir şey anlamamış olsanız bile en azından okuma hızınız gelişir, kelime dağarcığınız artar ve artık kitap okuyan bir insan olursunuz. Bu size çok iyi hissettirecek. Belki de okuyup anlamamanın verdiği hırsla bir sonraki kitaba daha sıkı sıkıya sarılacaksınız. İşte kişisel gelişim kitaplarının bir diğer faydası da buydu. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım detaylı anlatabilmişimdir. Gerçi biraz yüzeysel bahsettim ama çünkü sizi kişisel gelişim kitaplarıyla boğmak istemedim. Yani kafanızdan nasıl geçiyorsa alın öyle okuyun. Sadece ne istediğinizi bilin ve hangi kitapları okumanız gerektiğini iyi araştırın. Evet, umarım sizlere bu videomda yararlı olmuştur. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone değilseniz de kanalıma abone olmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. O halde bir sonraki videomda görüşür müyüz arkadaşlar? <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.